Adam işe başlayalı belli. Geldi. Gelinler her gün ben.
Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Heyran olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman.
Koruyucu ailenin tanıtılması, teşvik edilmesi ve yaygınlaştırılması ve koruma ihtiyacı olan çocuklar ile koruyucu aile hizmetinin tanıtılmasına yönelik çok önemli bir aktivite gerçekleştirdik. Bu aktivite 2021 yılından itibaren Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle 30 Haziran Koruyucu Aile Günü olarak ilan edildi. Bizler de bugün hem farkındalığı artırmak hem de tanıtımını yapmak amacıyla bir kortej yürüyüşü düzenledik. Konser verdik. Çocuklarımız halay çektiler, eğlendiler. Güzel bir etkinlik oldu.
Vurma zalim vurma.